Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için sevdiğiniz yaz dizisi olan Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem çifti Serkan ve Eda çiftinden muhteşem fotoğraflar getirdim. İşte arkadaşlar, görmek istediğiniz aşk fotoğrafları. Fox TV'nin sevilen dizisi Sen Çal Kapımı dizisi beklentilerin üzerinde bir başarı yakaladı ve herkes tarafından çok sevildi. Bu kadar başarılı olacağını, bu kadar sevileceğini, Eda ve Serkan çiftinin bu kadar uyumlu olacağını hiç kimse düşünmüyordu. Ancak bütün yaz dizilerini geçerek zirvenin tek sahibi oldu. Dizimizin erken final yapmaması için ve birkaç sezon sürmesi için dizimizi desteklemeliyiz ve reytinglerinin hiç düşmemesini sağlamalıyız. Çünkü önümüzdeki aylarda yeni sezon diziler başlayacak ve yeni sezonda dizimizin reytinglerinde düşüş yaşanabilir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşünceye dek videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.